Şimdi buraya. Nasıl üzüldüm?
Bu Necati'nin oğlunun ağlaması bak.
Böyle ağlıyor benim oğlan. Öyle üzüldüm. Bilemezsin. Uyandım.
Gülün gülün. Bir tek siz böyle uyanmıyorsunuz zaten. Hep bizler uyanıyor.
Kimse öyle uyanmıyor değil mi? Hadi oradan.
Bu da susturucu takmış bak.
Ha, neydi? Yalın'ın osuru. Yalın.
Abi Yalın'ın kuzeni burada, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Uyandım.
Aha.
Bir sağa döndüm.
Oo Haydar Dümen.
Önce sol profil.
Bak yeter diyor.
Bir sola döndüm. Ya program boyunca çok kötü bir yerden izliyorsunuz ama yani bir problem yok değil mi?
Lan bir tel değiştirmeye gittik. Solda kimse kalmamış.
Vallahi billahi.
Abi oradan böyle yapıyor. Güzel güzel.
Arkamızda sizler oldukça
Kusura bakmayın.
benim milletim.
Oğlum yapma, rüyama girecek vallahi, çok benziyor sesi ya. Geriye döndüm. Deliye döndüm. Başımın ucunda tek kelimelik ayrılık. Büyük harflerle sessizce çıkmış gitmiş. Elinde tuttuğun gitar, bense sapı. Ceza müebbet, aşk tek sorun yalnızlık. Biraz kızıl biraz mavi. Oley! Yalnızlığın nasıl rengi?
Bonati Sandri!
Bakmadan dönsen bari.
Messi Barcelona!
Keşke dedim duymadın mı? Oley! Biraz kızıl biraz mavi. Yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari. Hadi gelin bu parçayı Zerrin Özer'e okutturalım biz. Huzurlarınızda Zerrin Özer.
Bu kadar alkışa Zerrin Özer gelmez o. Oy. Biraz taklidin bir kısmını oraya yapacağım, tamam mı? Onlar göremiyorlar. Biraz kızar,
Arkadan Zerrin Özer'e benzemiyorum bak.
biraz mavi, yalnızım, asil rengi,
Hicri.
gün batmadan
Kafiye olsun diye söylüyorum.
Gün batmadan dönsen bari keşke dedim, duymadın mı?
Alkışlarımızla Zerrin Özel'i uğurluyoruz. Sırada kim var? Sırada kim var? Tabii ki de Nejat Alp.
Bunu ben de seviyorum, evet.
Hepinize sev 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 sev. İyi akşamlar lar lar lar. Sevgili Hayal Kahvesi dinleyicileri.
Bak ben de içki sehpası.
Yıllar yıllar evvel
Sehpa çok kötü göründü oradan ama.
sıradaki parçayı yep yep yep. Yıllarca arkamda beslediğim yep yep. Ama beni ilk fırsatta sırtımdan vuran vuran sevgili davulcum bir türlü orkestradan atamadığım Serhat için çalıyorum. Rup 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 rup. Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlığına sirret gibi, gün batmadan dönsen bari, keşke dedim duymadım. Biraz kızıl biraz mavi, yalnızlığına sirret gibi, gün batmadan dönsen bari, keşke dedim duymadım.
Hadi sizi biraz gurbete götürelim. Ta Almanyalardan gelen yıldızımız, starımız Rafet El Roman.
Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızlık asil rengi, gün batmadan dönsen bari, seni seviyorum, seviyorum. Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızlık asil rengi, gün batmadan dönsen bari, seni seviyorum, seviyorum.
Rafet abiyi de gönderdikten sonra tekrar <laughs> ruh çağırdık şimdi, tamam, Cem Karaca geldi yine.
Tövbe estağfurullah. Nur içinde yatsın. Büyük alkış tekrar lütfen. Birazdan söyleyeyim Cem Karaca, unutturma bir tane. Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızlığın asil rengi, gün batmadan dönsen bari keşke dedim, duymadın mı? Biraz kızıl, biraz mavi, yalnızlığın asil rengi, gün batmadan dönsen.
Bari keşke dedim, duymadım mı?
Cem Baba'yı da alkışlarımıza gönderdikten sonra Cem Karaca buraya gelir de Barış Manço gelmeden olur mu?
Alkışa devam. Öncelikle evet, adam olacak çocuklar Necati ve Saykolara 10 puan 10 puan 10 puan. Büyük alkış lütfen. Biraz kızıl, biraz mavi. Yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari. Keşke dedim, duymadın mı? Biraz kızıl, biraz mavi. Yalnızlığın asil rengi. Gün batmadan dönsen bari. Unutmadım seni.
Evet, şimdi Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük usta geliyor. Ajdar.
Ajdar mı?
Yakın, yakın.
Taklit etmeye gerek var mı Ajdar'ı yani?
Halil Sezai.
Of. Hemen bir tutam saç alıyoruz. Gel baba. Gel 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 gel. Biraz kızıl. Ay. Ay.
Abi ben gideyim mi?
Git git, belim çok ağrıyor. Devam edemeyeceğim zaten, git. Ama bir telefon edebilir miyim ya?
Telefon.
Telefonu. <laughs> Bir telefon edebilir miyim? Halil Sezai olarak.
İyi günler. Gaziantep İtfaiyesi, buyurun.
Yangın var.
Pardon anlaşılmadı, tekrarlar mısınız?
Ulan yangın var.
Hemen ekip gönderelim. Yangın nerede?
İçimde. Oy.
Efendim siz bizle şafak mı geçiyorsunuz? İçinize nasıl ekip gönderelim biz?
Olsun.
Evet, Halil Sezai'ye de gönderelim.
Yanıyorum ben.
Athena'yla devam edelim ya, Athena'yla.
Biraz güzel, biraz var. Bir dakika, nereye geldik biz baba ya? Biraz güzel, biraz var. Yalnız nasıl
Sana dedim, yoğurt yedim, beyran içtim, Ali Nazik yedim, yoğurt kebabı yedim, baklava yedim, doymadım mı?
Alper!
Bir dakika, bir dakika. Alper'e çok taklit yaptırdık ama.